Değerli Silifkeliler, Türkiye Halı Pazarı Silifke Şubesi açıldı. Yüzlerce çeşit ev tekstil ürünleri, yüzlerce çeşit halı modelleri piyasanın tam yarı fiyatına satılıyor. Evet kıymetli müşterilerimiz, piyasada üç bin liraya satılan altı parça battaniye seti sadece bin beş yüz liraya, altı parça bornoz seti sadece bin liraya, çift kişilik padişah battaniyeler sadece dokuz yüz liraya, Brillant çift kişilik nevresim takımları, saten nevresim takımları sadece sekiz yüz liraya, çift kişilik yorganlar dört yüz elli liraya, hazır dikili üç metre tül perdeler beş yüz liraya, hazır dikili güneşlikler iki yüz elli liraya, çift kişilik nevresim takımları altı yüz liraya, Madame Coco nevresimler iki yüz elli liraya, Madame Coco nevresim takımları sekiz yüz liraya, bornozlar sadece üç yüz elli liraya, lastikli çarşaflar yüz liraya satışta. Siz değerli müşterilerimizi indirimlere, kampanyalara davet ediyoruz. Çift kişilik yorganlar sadece dört yüz elli liraya satışta. üç metrekare şönül kilimlerimiz sadece beş yüz liraya. dört metrekare yıkanabilir dört mevsim halılar sadece altı yüz liraya. üç parça yatak odası takımları dokuz yüz liraya. altı metrekare dokumalılar bin iki yüz elli liraya satışta. Siz değerli müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz. Eviniz yenilensin, cebiniz rahatlasın. Türkiye Halı Pazarı artık Silifke'de. Kıymetli Silifkeliler, Türkiye Halı Pazarı en uygun fiyatla, en kaliteli ürünlerle Celal Bayar Caddesi üzerinde, eski Cuma Pazarı yolunda, Emre iki Ekmek Fırını'nın tam yanında.